Maho ya.
İyi, şurada içine su sıktım.
On yoğurdun içine su mu döktün?
He.
Hı. Düzgünce otur da yemeğini ye.
Oh. Kötü lan.
Sana yoğurdu düzgünce ye diye getirdim. Öyle içine su diye dök diye getirmedim ki.
Olsun. Allah Allah. İsim dökemezsiz dökme bana ne? Şu. Çay
Çay mı dökeyim? Bekle.
Yok yiyeceğiz gibi. Döker.
Babam niye deşmiş dağıtmış bu kadar acaba?
Hadi Maca ye yemeğini. Yemeğini ye hadi.
Niye?
Ye de kaldırayım ya. Hadi.
Tamam.
Tacını sevdin mi?
Hı? Bütün mi çıkıyor?
He.
Ne çıkıyor?
Çekmeyeyim mi?
Bana çıkmıyorsa çıkmıyor. Şu şeyin bakıyor.
Yiyirsen ye. Üstüne çek sofrayı, ortalığı batırma.
Bana çıkma. Sana ne? Deli diyor.
İlla bana çatmayınca rahat edemiyorsun değil mi?
He.